Merhaba arkadaşlar. Bugün Mevlid Kandili, hepinizin Mevlid Kandili mübarek olsun. Mevlid Kandili'nde neler yapılmalı? Şimdi hemen gelin ayrıntılara geçelim. Mevlid Kandili'nde neler yapılmalı? Hazreti Peygamber bazı mübarek gün ve gecelerin değerlendirilmesini tavsiye etmiştir. Ancak bugün ve bu gecelere ait özel bir namaz veya ibadet şeklinden bahsetmemiştir. Bu bağlamda mübarek gün ve geceleri bağışlanma ve hayatımıza çeki düzen vermek için fırsat anı olarak görmemiz gerekmektedir. Dolayısıyla müminler kandil gecelerinde hayatlarının gidişatını gözden geçirmeli, hata ve günahları için tövbe etmeli. Dua ederek Kur'an-ı Kerim okuyup anlamaya çalışarak kaza veya nafile namazı kılarak bu fırsatları değerlendirmeliler. Peki kandil geceleri neler yapılır? Kaza, nafile namazları kılınmalı. Tefekkürde bulunulmalı. Kişi kendine ve diğer müminin kardeşlerine hatta isim zikrederek dualar etmeli. Üzerimizde hakları olanlar aranıp sorulmalı. Vefa ve kadirşinaslık ahlakı yerine getirilmeli. Yoksul, kimsesiz, öksüz, yetim, hasta, sakat, yaşlı olanlar ziyaret edilip sevgi, şefkat ve hürmet, hediye ve sadakalarla mutlu edilmeli. O geceyle ilgili ayetler, hadisler ve bunların yorumlarıyla ilgili kitaplardan, ferden veya cemaatten okunmalı. Dini toplantılar, paneller ve sohbetler düzenlenmeli. Kandil gecesinin akşam, yatsı ve sabah namazları cemaatle ve camilerde kılınmalı. Sahabe, uleme ve evliya türbeleri ziyaret edilmeli. Bugünlerde kandil gecelerinde ve Mevlid kandilinde de bugün bu tarz ibadetleri yerine getirebilirsiniz. Hepinizin Mevlid kandili mübarek olsun. Videomuzun sonuna geldik. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.